Mehmet Cevher, kalk okula gideceksin. Geç kalmayasan hadi.
Günaydın. Yine benden önce uyanmışsınız.
Cevher, önlüğünü giymeyeceksin.
Bugün karne günü, giymesen de olur.
Olur, sen bilirsin.
Bu da patlamış. Bir futbol topu olsaydı kolay kolay patlar mıydı? Hamit! Hamit! Hamit!
Büm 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 büm.
Hamit! Hamit!
Gel gel, buradayım Cevher.
Hamit, bugün karne günü, geç kalmayalım.
Tamam tamam, şimdi gideriz. Bım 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 bım. Cevher, Cevher. Bugün büyük gün ha.
Ne oldu, ne olacak?
Ne olacağı var mı? Yine alırsın takdir belgesini.
Dur hele be. Bir alalım şu karneyi.
Cevher, Cevher. Bana gel sana ne alacak?
Bilmem. Alırlar herhalde bir şey.
Bizimkiler bana bir ay önce söz verdi. Bana bisiklet alacaklar.
Ama senin zayıfın vardı. Babam bilmiyor mu?
Biliyor. Yine de bana söz verdiler. Alacaklar.
Hadi hadi geç kalmayalım. Hadi. Çalan zil sesi değil mi?
Herhalde, hadi koşalım. Çalsana.
Gir.
Hocam geç kaldığımız için özür dileriz.
Geç kaldınız. Hocam geç.
Geçebilir miyiz?
Geçin yerlerinize. Evet çocuklar, bu tatilde gezin, tozun, eğlenin. Çünkü hepiniz bu tatili hak ettiniz. Oyun oynarken kendinizi kaptırıp her şeyi unutmayın. Soğuk su içmeyin, çok terlemeyin. Ara sıra da kitap okumayı ihmal etmeyin. Neyse artık karnelerinizi dağıtalım. Çocuklar, karne vermeye sınıf birincisinden başlayalım. Evet, sınıf birincimizi açıklıyorum. Evet, sınıf birincimiz Cevher. Aferin Cevher.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Başarılarının devamını dilerim. Ayşe İpek. Al bakalım Ayşe. Aferin sana da. Hamit, Hamit çok çalışman lazım, çok. Geç bakalım.
Üzülme Hamit.
Ne üzülmesi ya? Hiç umurumda değil bile. Hem sana ne alacaklar? Çok merak ediyorum.
Bilmem. Alırlar herhalde bir şey. Hadi sana iyi günler.
İyi günler.
Baba, okul bitti. Karnelerimizi aldık.
Ver bakalım. Güzel, çok güzel. Kaç ay okul tatili olacak?
3 ay.
Güzel, çok güzel.
Ne? Top? Sonunda oldu. Sonunda oldu. Bir futbol topum oldu. Bekleyin beni sağlar. Ben geliyorum. Bu yaz hepinizin tozunu attıracağım.
Top sıfırdır gelmiyor. Top sıfırmış ya. Bu top olmuyor ya. Tüh be, tüh be, tüh be.
Arkadaşlar, arkadaşlar gitmeyin. Beni bekleyin. Arkadaşlar, arkadaşlar gitmeyin. Topun kralı geldi. Topun kralı.
Recep, Recep, Recep.
Gol!
Evet Cevher. Kalk kalk, ne oluyor ya? Kalk. Kalk tarlaya gideceğiz. Koş. Kalk.
Tüh! Rüyaymış.
Cevher. Daha geç kaldık.
Geldim, geldim.
Ha Cevher, unutmadan. Baban sana bir hediye almıştı.
Ne? Hediye mi?
Evet. Sadece sana aldı. Artık karne hediyesi mi? Başka bir şey mi? Onu bilmiyorum.
Ne? Karne hediyesi mi?
Ha şurada olacaktı. Dur getiriyorum. Al bak işte hediyem burada Cevher.
Hani nerede?
İşte bu. Babam sana hep yeni bir çapa aldı. Karne hediyesi.
Hı? Ne? Karne hediyesi mi? Vay be! Karne hediyesine bak.